Evet arkadaşlar, bugün brainrot çalma oyunu oynayacağız. Ya Moni.
<laughs> Özür dilerim, özür dilerim. Bu sopayı kullanmasını öğrenemedim.
Ya Moni abi niye vuruyorsun ya? Neden?
Ya Ecoş yürü git ya. Sana bir tane daha vuracağım, al bakayım.
Bak yapma yapma, bak bana bak. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun Moni? Şurada bak manken gibi yürüyen brainrotları görüyor musun?
Evet, bu görüyorum gidiyor.
Galiba onları çalacağız Lia abla, doğru mu?
Çaldım, çaldım.
Evet ama paramızın yettiğini çalacağız.
Bakın gidiyor.
Bak mesela benim param şuna yetiyormuş. Bu ne lan? Bu Nubini diyor. Nubini, Nubini çaldım. Nubini çalamadım mı?
Bırak lan onu, bunu benim. Bir daha gelme sakın buraya.
Lan Nubini'yi ben çaldım.
Lia gel buraya.
Bıraksana ya.
Seni var ya sopalarım ha. Sopalarım benim ya o.
Ama bir şey diyeceğim. Benim çok param yok.
Evet benim de çok param yok ama yani para biriktireceğiz Moni, tamam mı?
Evet, Nubilileri toplayın, onlar saniyede.
Çekil şu Nubini'ni. Nubini'ni bırak. Nubini'yi bırak.
<laughs> Bırak benim, benim o, benim o.
Ya bırak. Ya Moni ya.
<laughs>
Nubini'yi bırakır mısın?
Öyle patlarsın, patlarsın.
Çaldın mı?
Çaldım, çaldım, patladın.
Ya oğlum bak senin yerine gidiyor Nubini'ler ya.
Aa! Ecoş bana vurdu.
Oh canıma değsin.
<laughs> Moni abi patladın işte.
Patladım, ne var, çok mu mutlu oldun?
Bir tane daha Nubini çaldım. Ona ne oluyor lan? Aa, ne yapıyor Moni?
Free spin. Ya adam benim şeyimi çalıyor Lia.
Ya vurmasana oğlum, vurma. Bak Nubini'mi ça- Nubini'yi aldılar ya.
Şu adama vursana. Şu adama vur. Şu adama vur. Nubini'yi çalıyor. Nubini'yi çalıyor. Git lan buradan.
Nubini'yi çaldı zaten.
Git buradan.
Ben böyle olmaz arkadaşlar.
Pislik.
Ben Robux yükleyeceğim. Dükkana giriyorum şimdi. Oha iki yüz elli Robux'luk bir şey var. Onu alacağım şimdi. Bır bır patapim yazıyor.
Bır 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 patapim mi?
Aa satın aldım. E nerede? O para geldi lan. Harbiden nerede? Aa bu benim mi? Bu ne kamburu bu? Yo benim değilmiş. Benimki nerede acaba? Aa, Moni elimdekine bak. Çabuk elimdekine bak. Şaplak aldım.
<laughs> Bakayım, geliyorum. Ben sürekli adamı tokatlıyorum bu arada.
Benim yerime gelin. Aha topla. Oo bunlar para veriyor. Anladım. Ama Moni bunu çalar ha.
Geliyorum. Geliyorum. Merhaba. Merhaba.
Moni abi sakın çalma.
Tamam kapattım kapattım. Gelemezsiniz. Gidin buradan.
Açsana kapıyı.
Git lan.
Açsana.
Hayır para biriktiriyorum.
Açsana.
Bak bır bır patapim aldım.
Açacaksın.
Ya git şuradan.
Açıyor musun, açmıyor musun?
Ya git şuradan lan git. Aha patlattım ağzına.
Açıyor musun, açmıyor musun?
<laughs> Ya ama çalmayacaksın bır bır patapimimi.
Son son şansın. Açmazsan ben açarım.
Ya git lan git lan. Aa, nasıl nasıl ya nasıl?
<laughs> Gel buraya. Robux'la açtım.
Ya git sıkıştım ya.
Robux'la açtım. Robux'la. Aa, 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 bır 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 patapim gel seni çalacağım.
Hayır çalma hayır çalma çalma. Ya, ne yaptın ya?
Oh, oh. Şuna bakın.
Ya hayır hayır.
Çalayım mı? Aa, ya Lia ne yaptın?
Çık şuradan, kapatacağım kapıyı. Gidin lan gidin şuradan.
Aa, ya Umut Ayaz da içeride kaldı.
Aa, onu da dövüyorum onu da dövüyorum onu da dövüyorum.
<laughs> O çalıyor. Ecoş çalıyor. Ecoş çalıyor. Ecoş çalıyor.
Ya ben çalamadım ya. Çalamadım.
Elinde görmüyor musunuz? Ecoş'un elinde.
Ecoş git lan şuradan. Git lan tokadı yersin.
Lia kapıyı aç, çıkmamız lazım.
Gidin.
Lia kapıyı aç, kapıyı aç.
Gidin. Gidin şuradan çabuk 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 gidin.
Lia sana bir şey söyleyeyim mi?
Söylemeden çıksanıza buradan.
Aa, bak gel gel milletin brain rotunu çalayım.
Çıkıp gitsenize.
kırk Robux'a kapısını açalım, gidelim çalalım.
Tamam tamam bence de çalalım oğlum. Gel birilerinin şeyini çalalım.
Aç şura şura arkadaşlarına izin ver desene, bak arkadaşlarına izin ver yazıyor.
Tamam arkadaşlar olarak değiştirdim ama benim brain rotumu çalmayacaksınız, tamam mı?
Bak burası Umut Ayaz'ın yeri, tamam mı? Bak ama bunun bunun çok iyi şeyleri yok.
Evet tamam.
Başka birine gidelim, gelin.
Aa, aa, bizi tokatladı.
Ezik şeyleri var. Lan sen kimi tokatlıyorsun?
Aa, Nubini aldım.
Delirtmesin beni. Gel gel gel. Oh Lia Lia şuraya bak, Lia şuraya bak. Şempanzini bananisi var Legendary'e. O beni tokatladı.
Şempanzini bananisi mi var?
Gelin şimdi, gelin buraya, şunu hemen tokatlayacağız ve şempanzini bananayı çalacağım.
Aç aç aç. Aa! Seni tokatladı.
Lan vurma. Ah, ben vuruyorum ona Lia. Lia vur şuna.
Gel, aha ben de vuruyorum. Aa, ben de vurdum, ben de vurdum.
Vur. Vur.
Aa, açamıyorum.
Açacağım şimdi, açacağım.
Aç aç. Aa, açamadım, geldi.
Açacağım, açacağım. Hazır mısın?
Geldi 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 geldi.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazır mısınız?
Hazırım hazırım hazırım.
Açtım.
Aç.
Açtım. Legendary'yi çalın.
Aa, bunu da çalıyorum çalıyorum çalıyorum.
Legendary'yi çalın. Her şeyi çalın. Her şeyi çalın. Kaç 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 kaç.
Çaldım. Çaldım. Aa, ya vurdu bana ya. Vurdu bana, vurdu.
Aa!
Çalıyorum, tekrar çalıyorum. Bunu al. Aa, Moni içeride kaldım. Moni. <laughs>
Ya Lia çalamadım ya. Çalamadım ya.
Ya içeride kaldım, içeride kaldım Moni.
Ben şimdi tekrar açıyorum. Açtım, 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 açtım. Çabuk çalın, çabuk çalın.
Tamam, bunu alıyorum, çalıyorum, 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 çalıyorum.
Çalın, çalın, çalın.
Ay ya yine tokat yedim. Moni bu iş böyle olmaz ya. Çalarak olmaz bu iş.
Çabuk. Olur, olur, olur. Şunları tutun lan. Lan!
Yok be, bizi tokatlıyor oğlum. Çaldırtmıyor hiçbir şey.
seksen Robux'un boşa gitti. Allah kahretmesin böyle işi.
Aa tamam, buralara bir şeyler koymuştum. Paraları gelmiş ya. Benim aldıklarım nerede Moni ya? O kadar şey aldım ya.
Ben çok sinirliyim Lia.
Ya Moni sinirlenmesene.
Çok sinirliyim.
Bak önüme gelen her brain rot'u alıyorum şu an. Bak para kasacağım.
Gelsenize buraya. Şuraya gelin. Çabuk gelin buraya. Şunun, şunun evini açacağız.
Neredesin?
Arkandayım, arkandayım.
Bir dakika dur.
Gel buraya.
Bir dakika dur. Kendi yerimi kapatmam lazım. Şunlar bir gelsin. Bir gelsin.
O Ecoş, Ecoş sen de gel.
Oo.
Ecoş sen de gel.
Tamam Moni abi geleceğim geleceğim bekle.
Çabuk Robux'a gideceğiz. Milletin şeyini açacağım. Kilidini çalacağız.
Oğlum şurayı bir kapatayım da ya almasınlar ya.
Hadi gelin buraya.
Her şeyimi alırlar Moni.
Aa, Umut Ayaz'ın kapısı açık. Umut Ayaz'ın kapısı açık.
Yemin et.
Çalın, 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 çalın.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Çalmaya geliyorum. Ah, ne çaldın? Ne çaldın?
Şunu çaldım. Çok garip bir şey çaldım. Aa tamam.
Aha ben de bunu çalıyorum. Aha çaldım, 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 getiriyorum.
Hepsini çalın, hepsini çalın. Hop tamam, saniyede kaç öyle. Aa, Umut Efe ne oldu? Öyle osururlar beyzine.
<laughs> Umut Efe değil, Umut Ayaz'dan çaldık.
<laughs> Ha, Umut Ayaz ne oldu? Ha? <laughs> Çaldım işte her şeyini.
Aha çaldım vallahi çaldım. Bir tane daha yerim var. Bir tane daha alabilirim.
Lia ne yapacağız biliyor musun şimdi? Ne yapacağız biliyor musun?
Ha, ne yapacağız?
Bak Erik, Erikli beş yüz on sekizi gördün mü? Erikli beş yüz on sekizi.
Ya oğlum bu tokatlıyor beni ama, tokatlıyor. Aha.
Tokatlasın, bir şey yapamaz.
Moni bak bak uçma şeyim var. Bak beni tokatlayamaz şu an. Alınca uçacağım bununla, tamam mı?
Ya burayı açması lazım. Dışarıda kaldı, içeride kaldım.
Ya Moni abi gelsene hadi.
Aha geldim, geldim, geldim. Oo, bende bir sürü para var Lia.
Oo, bunları da alıyorum. Bunları da alıyorum. Aa, üstünde daha fazla alana mı ihtiyacım var? Moni geliyor musun? Bak üstüme geri gideceğim.
Neredesin? Geldim.
Tamam açayım mı kapıyı? Ama bak başında bekliyor. Moni bak tokat almış başında bekliyor.
Kim ya o? Bekle, gel bakayım buraya, gel, gel.
O erikli işte, oradan çalamayız ki. Bunu nasıl çalacağız?
Ya bunu çalmamız lazım bir şekilde.
Adam tokatla bekliyor.
Baksana çok iyi legendary'si var.
Adam tokatla bekliyor ya. Aha açtı.
Aa, açıldı, açıldı, açıldı.
Aa, ah be.
Allah, tekrar kapattı.
Ya.
Açıyorum, açıyorum. Hazır mısınız?
Aç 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 tamam.
Hazır mısınız?
Ben tokatlayacağım.
Hazır mısınız?
Ben tokatlayacağım.
Açıyorum. Açtım.
Ya da Ecoş sen tokatla, sen tokatla.
Açtım.
Aa çalamıyorum, çalamıyorum.
Açtım. Açtım.
Aha çalamadım mı?
Açtım. Lia götürüyorum. Lia götürüyorum. Ya Ege vurma sakın, Ege vurma. Allah kahretsin seni ya.
Allah ya of ya çalamadım, yerim yokmuş.
Ya Ege vurup vurup duruyor oğlum bunlar arkadaş mı?
Aa Cappuccino Assassino'mu çaldılar. Benim Cappuccino Assassino'mu çaldı.
Bunun şeyini çalmam lazım. Çalmam lazım ya. Çalmam lazım.
Tamam ben şimdi bu şeyleri satıyorum burada.
İki tanelik yerim var, tamam mı? İki tane yerim var ve gideceğim çalacağım.
Lia ben çok sinirlendim. Aşırı sinirliyim şu anda.
Niye? Niye? O ikinci katı da yapabiliyormuşuz Moni.
Birisi ta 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 sahurumu çaldı. Ben şu anda bin Robux satın alıp hep bunların bir şeyini çalmaya çalışacağım.
Ama Moni sana bir şey söyleyeceğim mi? İkinci katı yapmış biri. Nasıl yapmış onu?
Bilmiyorum. Hiçbir şey umurumda değil artık.
seksen altı bin T L'm var.
Göreceksiniz oğlum siz. Yemin olsun ki göreceksiniz.
Bak oradan biri biri gelip gelip her şeyi çalıyor. Şu Ece, Ece'nin üstüne bak. Ya şu erikli bir açacağım. Moni açayım mı? Bir tane Robux verip açayım, gel çalalım. Ama Ece'nin tokat atması lazım.
Abi Ege vuruyor. Ege Ege.
Tamam ben tokat atacağım size gelene, siz de çalın tamam mı?
Aç aç Lia aç aç, kimse yok.
Tamam ben açıyorum. Bekle.
Kimse yok.
Bekle. Açıyorum. Ay, bir dakika.
Ben vuracağım, ben vuracağım. Siz çalacaksınız, tamam mı?
Tamam. Tamam tamam. Tamam bastım Moni, bastım.
Aa, Ece'nin şeyini çaldı, Ece'nin şeyini çaldı.
Bastım bastım.
Tamam, tamam.
Bastım bastım. Aa çalıyorum.
Saldırın, saldırın, saldırın.
Çalıyorum.
Ben vuruyorum, ben vuruyorum Elik.
Ah.
Lia'cığım vuruyorum. Sen de git. Git, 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 git.
Bırak bırak kaçtı. Kaçıyorum kaçıyorum. Vallahi çaldım.
Aa biri geliyor, Ege geliyor, Ege geliyor, Ege geliyor. Ege geliyor.
Vallahi çaldım ya. Ya geldim, çaldım çaldım.
Çaldın mı?
Çaldım çaldım.
Çaldın mı?
Moni bak burada.
<laughs> Ezik, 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 ezik.
<laughs> Çaldım vallahi çaldım. Git lan buradan, git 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 git. Seni var ya tokat manyağı yapacağım.
Ege hadi git bakalım.
Hadi bakalım nasıl kalkacaksın buradan.
<laughs> Vursana ona. Bir saat vuracağım. Ulan sen var ya.
Vuracağım sürekli, vur vur. <laughs> Aa, bana vurdu.
Aa, bana vurdun yanlışlıkla.
Ya sen de bana vurdun.
<laughs>
E, vur bunu, vur vur vur. Benim patapimimi çalıyor.
En ucuzunu çalmışsın ya. Ben gidiyorum, tamam.
Onu o yakında, o yakında.
Oradayken, aa, oradayken tekrardan base'ini açıp yine çalacağım.
Aa tamam gitti Ecoş, gel.
<laughs> Gelin bakalım.
Nasıl dövdük ama?
Niye buraya gelin? Açıyorum yine kapısını.
Aç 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 aç.
Açıyorum kapısını.
Ama tokat atman lazım.
Hazır mısınız?
Tokat atın Ecoş. <laughs>
Ege geldi. Bunlar bunlar arkadaş ya. Gelin lan buraya.
Tamam tamam ben de tokat atacağım ya.
Ya Moni dur dur, Moni gelecekler, tokat yiyeceğiz. Kapıyı açman lazım.
Geleceksin oğlum buraya, geleceksin. Ya Ece bana ne vuruyorsun?
Hangisini çalayım ki? Hangisini çalayım?
Bak şurada Legendary'leri çalman gerekiyordu.
Aha açıldı açıldı açıldı. Aa, Ecoş vur. Ecoş bana vurma.
Lia şuraya bak, mistik bir tane şey var.
Eee çalıyorum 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 çaldım çaldım.
Tamam.
Moni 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 ya tutsana beni.
Tutuyorum, tutuyorum.
Tutsana. Tutamadın. Aa, ya bana vurdun.
Lia gidin şuradan.
Bana vurdun. Bana vurdun. Vurun şuna Ecoş, vur. Vur. Aa çıkamayacağız. Çıkamayacağız ya. Çıkamayacağız.
Karakteri sıfırlayacağız.
Ya of ya of of.
Boş şeyleri bir atayım ya. Nasıl atıyoruz bunu?
Ya şimdi ben bu şeyleri satacağım ya. Ucuz olanları satmaya gidiyorum.
Ben satıyorum evet.
Ben de satacağım.
Nubileri satıyorum şu anda.
Bu böyle şeyleri satalım. Şunları ucuzları satalım. Tamam mı? Ezikleri rare kaldı.
Oha, Epic Cappuccino Assassino.
Come on. Bunu da satalım.
Bak bak birisi benim buraya geliyor. Şeyi çalmaya çalışıyor enayi.
Neyi çalacaklar?
Git lan buradan aga baba. Git lan, git lan.
Aha burada bir şey var. Gelin yanıma.
Ne oldu?
Hiçbir şey yok. Bizi kandırma. Bu diamond diyor. Hangisi iyi ki acaba?
Lia ben az önce kıpkırmızı bir tane brainrot karakteri gördüm. Böyle gergedan gibiydi. dört yüz elli bin T L'ydi.
Ne? Ya benim iki yüz binim var ya.
Oha iki yüz bin ne? Yok artık.
Ben biriktirdim. Aha epic. Aa, şunu alamıyor muyum? Aldım aldım aldım. Tamam gidiyor.
Al onu.
Epic aldım. Aha bunu da aldım.
Bır bır bır. Aa, bunu da al, bunu da al, bunu da al.
Onu da aldım. Onu da aldım.
Şunu ben alayım. Bornek gambala bu. Benim param buna yetiyor.
Hadi lan güzel bir şey yok mu? Dur bakayım bir base'ime. Bu adamın base'i bomboş şu an bak. Bomboş.
Gitti çünkü her şeyini çaldım ki. <laughs>
Para Paraları topla. Adam bize o kadar sinirlendi ki oyundan çıktı arkadaşlar. Adam bize dayanamadı.
Oğlum kim bizle baş edebilir lan?
Kimse bizle baş edemez Moni abi.
Moni hiç güzel bir şey çıkmıyor ya.
Evet güzel bir şey çıkmıyor. Çok para veren bir şeyler lazım.
Lan biri benim beyzime saldırıyor, yardım edin.
Moni çabuk gel.
Allah kim Ecoş'a saldırıyor?
Moni çabuk gel.
Geliyorum.
Aa, gel lan buraya gel.
Ulan sizi osuruk kafalar ne yapıyorsunuz?
Aa bu Erikli saldırıyor. Gel lan buraya sen. Sen kime saldırıyorsun? O bana vurdu ya. Bak sinir etti beni ya. Gel lan buraya. Ece şunu şunu vursanıza. Şunu vurun lan vurun.
Bırakın kalsın ya. Ecoş'un üstünde bir şey yok. Enayi kalsın orada sabaha kadar.
Evet doğru. Oo bu iyi para veriyor galiba. Bilmiyorum ki bir base'ime gidip. Lan biri benim bır bır patapimimi çaldı.
Yemin et geliyorum.
Evet şu çaldı. Umut Ayaz çaldı.
Geliyorum.
Sen görürsün şimdi.
Ha, bırak lan. Hı, ulan seni osuruk kafa.
Açıyor Moni. Moni açabiliyor musun? Moni açabiliyor musun?
Osuruk kafa. Ah açtı.
Allah.
Kendi açtı.
Eco gel.
Kendi açtı.
Eco gel. Yardım et.
Gelemiyorum, gelemiyorum.
Ah lan şeyimi çalıyorlar, yardım edin. Gidin benim arsamın önüne.
Allah.
Arsamın önüne gidin.
Allah. Nerede? Nerede?
Lan her şeyimi çaldılar.
Nerede? Her şeyini çaldılar mı? Ne? <laughs> Dur bir dakika, ben şimdi bir dakika sakin ol Moni, tamam mı?
İkisi de base'ime saldırıyor.
Öncelikle bir sakin ol. Ezikleri bir satalım ve bunu da satıyorum ben, tamam mı? Bunlar bir gitsin.
Yemin olsun ki sizi mahvedeceğim.
Lan git lan. Git lan git lan git. Hayırdır git.
Sizi mahvedeceğim.
Git. Git lan git, yürü git. Kapatıyorum burayı. Gelemeyeceksin bir daha. Nasıl geleceksin? Lan benim bırbır şeyimi çalmaya çalışıyor.
Hayatı boyunca sopa yiyecek Beyze. Lia gel, dövüyorum bunu. Beyzimde dövüyorum.
Moni gel gel. Umut Ayaz'ın yanı beyzinde duralım. Benim şeyimi çaldı. Ben onu almak zorundayım.
Ben sürekli dövüyorum bunu. Oğlum bana yardım edin. Evime gelin.
Geldim geldim ama girebiliyoruz mu?
Aa, biri kafama sinek attı.
Ah, sinek mi?
Osuruk yedim.
Osuruk mu yedin?
Robux'a sinek attı.
Oğlum vurun lan şuna, vurun.
Robux'la. Lan ulan ulan seni var ya mahvetmezsem benim de adım Monik Monikoğlu değil.
Aa, o bir dakika. Şu var ya şu şimdi.
Seni mahvedeceğim.
Monik Monik oğlu. Bır bır patapimimi geri almam lazım. Bak burada bir yerde.
Ya of ya. Şu çocuğu nasıl atacağım base'imden?
Oha bu ne lan? Aldım bir şey aldım. Oha bir dakika. Bu ne? Legendary bir şey aldım Moni.
Çabuk kendini koruman lazım.
İnanamıyorum. Bana gelecekler şimdi. Legendary bir şey aldım diye ya. Buraya saldıracaklar arkadaşlar. Ezikleri tekrar satmam lazım.
<laughs> Lia bunların hiçbir şey kalmamış biliyor musun base'lerinde? Her şeylerini yok etmişiz.
Aha. Moni. Legendary. Golorba Frutrillo falan aldım ben. Bayağı iyi para veriyor.
Bu Ege ile Erikli'nin hiçbir şeyi kalmadı. <laughs>
Çok iyi, çok iyi. Onları patlattık. Şunu da satalım. Tamam. bir, iki, üç tanelik yerim var benim şimdi. Güzel, güzel.
Bak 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 benim base'ime saldırıyor. Bak bak enayiye bak. Hadi lan yürü lan oradan.
Of ya, daha çok paraya ihtiyacım var. Az önce üç yüzlük vardı. Onu da çalabilirdim.
Birazdan Robux yatıracağım ve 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 bunları banlayacağım.
Öyle bir şey mi var?
Var galiba. Ya da oyuncuları uzağa at diyor. Bak iki yüz Robux'a sopa varmış.
Tamam.
Moni abi öyle bir şey varsa niye almadın?
bin beş yüz Robux alayım mı?
Ana! Bombardino Krokodilo beş yüz bin T L. Alamıyorum ama param yok. Yetmiyor.
Oha beş yüz bin ne?
Moni bence birazcık para biriktirelim. Ondan sonra bir şeyler çalalım. Bence yani. Hiç paramız yok.
Ya bunlar bunlar bitti, öldü gitti bunlar. Yok oldular.
Nasıl yani? Artık bize hiçbir şey çalamayacak. Gittiler mi?
Aa birisi geldi. <gasps> Lia çabuk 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 buraya gel, yanına gel, yanına gel.
Ne? Kim geldi?
Şuraya bak, şu eve bak.
Lan bana vuruyor, bana vuruyor.
Git lan buradan, git lan, yürü lan yürü, çık dışarı, çık çık çık. Geleceğim geleceğim de gelemiyorum gelemiyorum.
Lia şu eve bakman lazım. Lia şunların şeyini çalalım. Sana çok yakın. Gel ben Robux açacağım. Lia arkana gel.
Moni Moni dur dur, yerim açılacak, yerim açılacak dokuz saniye sonra, bekle.
Tamam. Sonra yerini kapatınca Lia bunu Robux'ta açıyoruz ve burada saniyede bin iki yüz dolar, bin yedi yüz dolar veren şeyler var.
Kilitledim kilitledim, geldim Moni.
Tamam buraya gireceğiz şimdi. Bekle bekle, çaktırma.
Tamam çaktırmıyorum.
Çaktırma, salağa yat böyle.
Oo, cappuccino ballerina var orada. Moni onu mu çalsak?
Hayır hayır, en çok para vereni alacaksın. En çok para vereni.
Aha aha.
Saniyede en çok para vereni.
Oo, ben var ya çok büyük bir şey aldım.
Gel buraya, birazdan açacağım şöyle. Salağa yatalım.
Tamam bir dakika Moni Moni bir dakika bir dakika, bak benim aldığıma bak, gel gel aldığıma bak çabuk.
Gördüm onu, gördüm. Fena bir şeymiş. Bu adamlar buraya çok gelmeye başladı.
Oha Lia abla bu ne? Ne kadar çok para veriyor.
Evet Ece var ya çok para veriyor fena, bak Moni gördün mü onu?
Bunu korumamız lazım.
Evet.
Orangutini ananisi'yi iyi korumamız lazım.
Evet orangutini ananasini bayağı para veriyor. Bir dakika Moni, on beş saniye sonra kilidim açılacak. Ben buradan çıkamam, çalarlar.
Bu çocuğun da kilidi açılacak.
Kaç saniyesi var?
Oha yirmi K'ya Trippi Trop aldım. Bekle geliyorum şimdi, bekle.
Tamam bir dakika, hemen şunları bir toplayalım. Tamam kilitledim kilitledim. Oh, kilitlemedim, tamam kilitledim, geliyorum.
Bekle bir dakika, alanımı korumam lazım.
Hadi geliyorum senin alanını korumana. Geldim geldim.
Yo yo sen orada kal. Seninki daha önemli.
Ya Moni o zaman gelsene, şu adamdan bir şey çal çalmayacağız mı?
Geleceğim, bekle. beş saniyesi kaldı.
Onu biri bir şey çaldı. Lan bırak lan bırak, adama yardım. O açıldı. Ne çalacağız? Ne çalacağız?
Açıldı. Sal sal çal çal çal. Ne varsa ne varsa ne varsa. Git git beyzine git. Beyzine git.
Hangisini alsam, şunu mu alsam ya? Aa, kapı kapandı, kapı kapandı, çıkamıyorum.
Açtım, koş açtım.
Geliyorum, geliyorum, yine bunu çaldım. <laughs> Geldim.
Çabuk. Aha Erikli gel lan buraya.
Aa, çaldım, çaldım, çaldım.
Sana hiçbir şey yok. Ezik beyin. Çaldın mı?
Evet.
Çaldın mı? Tamam çok iyi.
Ee, karpuz gibi bir şey çaldım galiba, evet.
Tamam.
Oho.
A, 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 a.
Tamam güzel.
Kapalı kaldık biz. Orangutin ananisiyle kapalı kaldı.
<laughs> Gerçekten. <laughs> Tamam.
<laughs> Bekle.
Güzel bir şey çaldım. Tamam şimdi.
Aa, açıldı yine açıldı. Her şey gitti. Adam oyundan çıktı.
Ya oyundan mı çıktı ya? Ne güzel kapatacaktım. Hadi kapat şurayı, tamam. Tamam geliyorum. Başka birilerinden çalalım o zaman biz de.
Bombardilo Krokodilo geldi. beş yüz bin para.
Geliyorum. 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 Nerede?
Adam aldı, adam aldı. Oha bunun base'i çok iyi. Ben bunun base'ine saldıracağım Lia.
Ya. Hangisi? Hangisi? Adı ne?
Fatih sıfır yirmi yüz otuz dokuz.
Aha geliyorum. Ben de oraya geliyorum şimdi. Gel Moni saldıralım.
Hazır mısın? Saldıralım mı? Saldıralım mı?
Saldıralım. Ben açayım mı? Son Robux'umu basacağım.
Aç.
Ama son Robux... Allah geliyor adam. Aa, bir dakika.
Vur şuna, vur vur.
Tamam. Ay bana da vurdu.
Vur.
Ecoş yardım et.
Tamam ben vuracağım, ben vuracağım.
Gel buraya. Aa, tamam aç sen şimdi.
Oğlum nasıl vuracaksınız?
Aç şimdi. Açın, bir anda koşacağız.
Hepinizi hepinizi dövüyor.
Bir anda koşacağız.
Son Robux'umu veriyorum lan. Son Robux'umu verdim. Son Robux'umu açtım.
Adam şeyimi çaldı.
Açtım açtım açtım.
Ulan seni var ya.
Bunu alamıyorum alamıyorum. Moni çabuk. Ecoş yardım et. Vur şu adama. Vur şuna vur.
Aa, Eco çaldı.
Aha ben de çaldım ya. Ben de çalmıştım.
Ecoş geldi.
Ya niye yardım etmiyorsunuz bana? Şunu çal... Ya.
Şu adama vurun.
Ya Ecoş beni mi trollüyorsun ya?
İçeride kaldım.
Beni mi trollüyorsun? Orangutini ananisi mi çalıyorlar ya?
İçeride kaldım.
Of sıfırla karakteri.
Hemen gidiyorum. Bekle bekle bekle.
Ya çalmışlar her şeyimi, çalmışlar bunu. Her şeyim çalınmış.
Kim çalmış? Çalanı bulun.
Ya bilmiyorum ya.
Aha bu adam, bu adam.
Of. Kim? Kim? Hangisi?
Bu çalmış.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Ha, hiç Robux'um kalmadı Ecoş. Senin yüzünden beni orada korumadın diye her şeyim gitti.
Ya Lia abla ben de bilmeden yaptım ya.
Moni orada şey yapıyorum. Bir şeyler alıyorum. Çalacağım. Ecoş oradan gidip o da çalıyor. Vursana adama.
İşte böyle aç gözlü olursanız hep patlarız.
Evet patlarız vallahi. Patladık işte. Oo biri bir şey çal.
Hiç şaşmaz.
Bırak lan bırak. Sen nereye, sen beni görürsün.
Patlar patlar dururuz.
Ben bu adam var ya, bela olacağım bu adama. Bu adam bundan sonra belası benim. Bak görürsün Moni sen.
Ben de olacağım.
Nereye gidiyorsun ha? Nereye gidiyorsun? Sen kimi çalacaksın? Vur lan şuna. Vur lan ha. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel.
Oğlum o gitmiş Robux'a eldiven almış bir koyuyor.
Al.
Nereye gidiyorum var ya.
Al lan sana al, ben de ona patlatıyorum. Sürekli gidip gidip onu patlatacağım şimdi. Görür o buraya. Buraya kadar gelecek ya Moni. Gideceğim patlatacağım her şeyini.
<laughs> Lia senin hiçbir şeyin kalmamış sanırım.
Evet her şeyimi çaldılar Ecoş yüzünden ya.
<laughs>
Lia abla özür dilerim ya.
Özür dileme Ecoş, şu Fatih'i döveceksin. Senin bundan sonraki tek amacın Fatih'i dövmek olacak.
Tamam gidiyorum onu dövmeye şimdi.
Aynen döversin. Adam beni dövdü. Gelin bana yardım edin.
Ya tamam edeceğiz yardım Lia'cığım ya.
Aha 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 benim şeyimi çalıyorlar. Nereye çalıyorsun lan? Hadi bakalım yürü yürü. Aha bu da çalıyor, bu da çalıyor. Ya oğlum her şeyimi çalmışlar Moni. Her şeyim çalınmış.
Hayatın bittiği noktaya şimdi geldik işte.
Ya Ecoş yüzünden her şeyim çalındı.
Her şey gitti.
İnanamıyorum ya. Keşke ikimiz oynasaydık.
Ya ama ya ama ya ama ya ben istemezdim lan böyle olmasını.
Bak evimin önünde bekliyor.
Lia.
Çal onu, çal onu. Ecoş vur.
Vurun şuna, şuna vurun. Vurun çabuk vurun.
Aa, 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 tamam ben vuracağım lan, ben vuracağım. Vurdum Moni.
Vurun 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 vurun.
Moni kaç, Moni kaç, Moni kaç. Aha çaldık her şeyini.
Allah! Lia aldım. Lia aldım.
Çaldık her şeyini. Gördün mü lan? Gel lan buraya gel. Ha, ne, kime gidiyorsun ha?
Aldım.
Moni sana geliyor.
Lia senin orangutini bananini aldım.
Moni sana geliyor.
Lan hadi lan oradan.
Moni sana geliyor, sana geliyor.
Ezik ezik.
Ezik seni, ezik seni. Aha.
Boklu boklu.
Ya of ya. Adamın şeyi açıktı ya. Mekanı açıktı. Çalacaktım, kapandı.
Lia intikamımızı aldık. İntikamımızı aldık.
Evet ama bak beni dövüyor oğlum. Senin ağzını burnunu şimdi patlatmazsam ben neyim, tamam mı? Oyun oynamıyorum bundan sonra. Sadece seni döveceğim Fatih. Gel bakayım buraya.
Gel lan buraya.
Sen burada bekleyin lan. Burada bekleyin. Asker gibi burada dikileceğiz. Hiçbir yere gitmeyeceğiz, tamam mı?
Geliyorum.
Tamam burada dikilelim tamam mı?
Bekleyin. Geldim.
Hiç çıkamasın dışarı.
Evet Moni gel sen de. Gel buradan çıktığı zaman şopla yiyecek, tamam mı? Her türlü o şopla yiyecek.
Çık lan dışarı.
Hadi çık, nasıl çıkacaksın?
Delirtme beni.
Hadi çık bakalım.
Bastırtma bana şimdi Robux'u.
Çık. Çık lan çık, nasıl çıkacaksın? Moni aslında Robux'un varsa bas, ben bunu döveceğim. Siz her şeyini çalın, tamam mı?
Yok ki. Yok ki.
Ah be. Bak git lan, al sana, al, al patlat, tamam mı? Patlattım ağzını yüzünü. Hadi çık lan, çık. Nasıl çıkıyorsun bakalım.
Aa bir dakika, alın yazdı, alın.
Almayacağım. Yo, döveceğim. Almak istemiyorum ki, sadece dövmek istiyorum. Gel.
Seni döveceğiz Fatih sadece.
E, sadece <laughs> döveceğiz.
Lan bana vurdunuz arada.
Sadece döveceğiz.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sadece döveceğiz. <laughs>
Ee, e senin kara delik tokatın var, o çok uzağa mı vuruyor?
Bakayım, deneyeyim. O, o yani biraz birazcık.
Evet evet, bu tokat çok pis uzağa vuruyor.
Ya o nasıl bir tokattı ya? Patlattı beni.
Karakter alın diyor. Aç kapıyı alalım.
Aa, birisi birisi şeyimi çalıyor. Umurumda değil. Her şeyimi çalabilirsiniz. Ben sadece bunu döveceğim.
<laughs>
Sadece döveceğim bunu.
Kim çalıyor lan Lia'nın şeyini? Sizi mahvederim oğlum.
Her şeyimi çalıyorlar. Bak ben tam bak şimdi ben buraya dandikleri toplayacağım.
Bak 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 bak. Bak bak Noob Toris gel lan buraya.
Ona bir milyonluk şey aldım. Bir milyonluk şey aldım Moni.
Tamam tamam bekle, Noob Toris'i dövüyorum senin base'inde.
Bomba mini guzini. Bomba mini guzini aldım bir milyonluk.
Lia çabuk getir onu.
Ya boş ver, girsin ya, girsin, ben zaten.
Ya hayır hayır, çalmasınlar. Kapat, çalmasınlar.
Gel gel bak ben ne aldım şimdi, sen göreceksin, gelsin mi göreceksin şimdi aldım.
Kapat şurayı, kapat.
Tam kapattım da, da kimse yok ki. Aha geliyor mu? Geliyor mu? Gelin lan. Tokat manyağı yapacağım, gelin.
Oğlum senin aldığın şeyi Fatih geri satın almış.
Gerçekten mi? Ulan Fatih. Ulan senin var ya, seni nasıl dövmeye geliyorum şimdi, bekle sen.
<laughs> Ne aldın sen, adı neydi?
Ya abi şu bomba mini guzini almıştım bir milyona ya. Almış ya.
Kim almış onu?
Şunu Nuber Torres almış.
Kim? Nuber Troy'u senin var ya, kafana osurmazsan ben deneyim.
Tamam şimdi şimdi sen çıktığın an buradan dayak yiyeceksin, tamam mı? Aha <laughs> Moni dövdü. <laughs>
Delirtmeyin lan beni.
Çıktı an ben de dayak atacağım Lia abla.
Çık yürü git Ece. Zaten her şey sorumlusu sensin. Gel buraya gel.
Gel buraya gel lan, çık hadi hadi.
Gel. Allah, birisi orangutanın ismi çalıyor. Gelin buraya yardım.
Ya bırak çalsın, sen de ne yapacaksın ya?
Muhammed hadi yürü git be. Yürü git Muhammed.
Çalsın abi. Çalsın, ne yapacaksın? Ezikleri dolduracağım ben beyzime.
Bekleyin şimdi.
Gitsinler çalsınlar bakalım. Ne ezikleri toplasınlar bakalım benim beyzimden.
<laughs>
Bak bak hala burada duruyor ya. Sen var ya sen, hadi çık lan, nasıl çıkıyorsun? Çık bak nasıl çalacağım ben seni. Aha tokat manyağı, çık lan, çık çık. Yine biri bir şey mi çalıyor Moni? Yine biri bir şey mi çalıyor? Bak çaldı götürüyor.
Versene yazdım. Versene.
Şu adam benim her şeyimi çaldı.
Fatih seni var ya.
Her şeyimi. Şu adam benim her şeyimi çaldı.
Ben şimdi ben şimdi birazdan delireceğim, kafayı fıttıracağım, gideceğim bin beş yüz Robux'a ban çekici alıp herkesi banlayacağım şimdi.
Kaç Robux?
bin beş yüz.
Oha, bin beş yüz Robux bundan vereceğiz. Boş ver Moni, gel gidelim ya. Bunlarla mı uğraşacağız?
Hadi gidek ya harbiden ya. Gidek liye döner yiyek, hadi gel.
Hadi döner yemeğe gidelim. Gelin ben ısmarlıyorum.
Hadi gidelim gidelim hadi.
Bak bak hala gelip bir şey çalma peşinde.
<laughs>
Enayi misin sen?
Çık lan buradan, çık lan buradan, girmeyeceksiniz oğlum buraya. Size kaç kere dedim.
<laughs>
Aa, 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 dövün şunu, dövün şu.
Hadi ya döner yemeğe gel ya gel.
Hadi gel ya, geliyorum arabayla hadi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese bedava yumruk.
Ya.
<laughs> Bedava Robux, şaka yaptım.
Bu ne abi ya?
<laughs>